Evet Geziname izleyicileri, Arnavutluk'taki turumuza devam ediyoruz. Bugün Akçahisar'dayız. Karşıda kalesini görebiliyorsunuz. Bakın burada Sultan Murat'ın yaptırdığı cami var. Ve burası da eski pazar dedikleri alan. Burada da birçok dükkan, antikacı ve benzer ürünler var. Genelde ahşap ürünlerinde, yün işçiliğinde ve el işçiliği olan gümüşte çok iyi durumdalar. Gelip mutlaka gezin. Bakın size şöyle ahşap ürünlerini gösterebilirim. Çok güzel gerçekten. Bunlar da el işçiliği gümüşleri görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel ve eğlenceli bir yer. İyi.